Sevgili izleyiciler, Srebrenitsa soykırımından bu yana tam yirmi altı yıl geçti. Hala kayıp kurbanlar aranıyor. Toplu defin töreni gerçekleştiriliyor. Peki soykırım neden önlenemedi? Savaş bitti ama barış geldi mi? Soykırımla yüzleşildi mi? Bosna Türkiye Kardeşlik Platformu Başkanı Sayın Orhan Çakmak konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum. Merhabalar. Tabii bugün bizler için çok üzüntülü bir gün. Her sene çok daha büyük acıyla bugünü yaşıyoruz. Malumunuz Srebrenitsa'da tankın üzerine çıkan Çetniklerin e, komutanı Türklerden beş yüz yıllık intikamımızı almaya geldik diyerek e, dokuz bine yakın, e, bazı söylemlere, söylemlere göre dokuz binden fazla kadın, çocuk, yaşlı demeden e, katlederek bizim soydaşlarımızı, atalarımızı toplu mezarlara gömdüler biliyorsunuz. Ve cenazeler bulunmasın, daha sonra tespit edilemesin diye biliyorsunuz kepçelerle maalesef parçalayarak farklı farklı yerlere götürdüler. Yani dünya tarihinde görülmemiş büyüklükte bir katliam, gerçekten çok alçakça bir katliam yaşandı. Bir de tabii bizleri çok daha fazla üzen bir konu, malumunuz dokuz yaşın üzerindeki çocuklar tecavüze maruz kaldılar.
Maalesef.
Çok daha acı, acı olanlar biliyorsunuz eşlere, yani kocasına eşini gömerek seni serbest bırakacağız, seni öldürmeyeceğiz diyerek bir akrabalarını e, akrabalarına gömdürdüler toplu mezarlara. Bunlar yaşandı. Fakat tabii burada çok acı, üzüntü verici olan şey de bize sürekli demokrasiden, insan haklarından bahseden Avrupa'nın gözünün ortasında bu yaşandı. Malumunuz Hollanda askerleri, orada masum insanları korumakla görevli olan Hollanda askerleri Sırplara silahlarını toplayarak, Boşnakların zaten olmayan, malumunuz Boşnaklarda silah da yoktu o zaman. Olmayan silahlarını toplayarak e, sizleri koruyacağız, barış gelecek diyerek kandırarak Sırplara, Çetniklere te- teslim ettiler. Çetnikler de dört günde maalesef dokuz bin civarında Boşnak kardeşimizi orada şehit ettiler. E, acımasızca katlettiler ve toplu mezarlara gömdüler. Bugün tabii geldiğimiz noktada İnsan Hakları Mahkemesi'nde yargılamalar oldu, cezalar verildi. Ama takdir edersiniz ki hala daha bugün
Peki bu yargılamalar ve cezalar yaraları sardı mı? Onu da sormak isterim.
yani mümkün değil, müm,
Üzerinden yirmi altı yıl geçti ama hala kanayan yara olarak hem bizim içimizde çok büyük acı hem de tabii ki e, kayıpları veren aileler için de keza öyle.
mümkün değil hanımefendi, şöyle düşünün, yani siz tecavüzcünüz ile e, aynı mahallede yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Yani bundan daha büyük acı, bundan daha katlanılabilir bir şey olabilir mi? Ya bugün hala daha maalesef o e, savaşta, ben savaş diyemiyorum çünkü savaş e, eşit kuvvetler arasında yapılan bir mücadeledir.
E, maalesef o katliamda yapanlar hala daha serbest dolaşıyorlar. Birçoğu Bosna Hersek içerisinde farklı kantonlarda dolaşıyor. Bu insanlara cezalar verilmiyor. E, belgelendiği halde, bilindiği halde bu insanlar elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Nasıl tatmin edici bir ceza olabilir? Yani şimdi üç yüz binden fazla insan ve bunların yüzde doksanı kadın ve çocuklar. Bakın savaşanlar değil, kadın ve çocuklar katledilmiş, tecavüze maruz kalmış. elli binden fazla kadın tecavüze maruz kalmış Bosna Savaşı'nda. Ve bunların e, çocuk doğurmaları için e, odalara kapatmışlar. Ve e, kendilerini öldürmelerine izin vermemişler. İntihar edenler olmuş bizim annelerimiz, ablalarımız, biliyorsunuz biz de Boşnak kökenliyiz. Yani benim atalarıma bunu yapmışlar. Şimdi böyle bir katliam dünya tarihinde görülmemiş bu kadar büyüklükte bir acı. Bunun neticesinde üç beş kişi yargılanmış, ömür boyu hapis almış falan. Yani siz nasıl tatmin olabilirsiniz ya? Bugün hala daha tecavüze maruz kalan annelerimiz, biz konuşuyoruz. Ekranlara konuşmuyorlar ama biz onların evladıyız. Bayramlarda ellerini öpmeye gidiyoruz, ziyaret ediyoruz. Hala bugün konuştuğumuzda hepsi inanılmaz büyük acılar yaşıyorlar. yetmiş, altmış beş yaşında, yetmiş yaşında, elli yaşında olan insanlar var. E şimdi bunların hiçbirine ceza verilmedi. Nasıl tatmin olabiliriz? Türkiye'miz Allah razı olsun, sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız her zaman Bosna Hersek'in yanındalar. Ama bugün Türkiye'ye insan hakları dersi vermeye çalışan Avrupa, neredesiniz? Mahkemede neden bir tane temsilci göndermezsiniz? Neden bu insanların, bu aşağılık insanların ceza alması için en ufak bir e, teşebbüste bulunmazsınız? Yani bize bu da insanlık dersi vermeye çalışanlar hala daha çok büyük acılar yaşanıyor. Gerçek cezalar alınmadı, verilmedi.
Peki şunu da sormak isterim Sayın Çakmak.
Evet.
Siz aslında çok güzel ifade ettiniz.
Evet.
E, Tüm dünyanın da bildiği bir katliam ama tabii ki gözlerini kulaklarını kapadılar.
Evet.
Hala da o, o şekilde devam ediyor. Platform olarak e, ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Evet.
E, uluslararası platforma e, taşıyabilmek için en azından e, yani tabii ki o yaralar sarılmaz ama e, bir takım kararların alınması için.
Efendim, e, malumunuz e, diaspora diye adlandırıyoruz biz. Amerika'dan Avrupa'nın tamamında Boşnaklar yaşıyorlar. Orada temsilcilerimiz var. Onlarla başvurular yapıyoruz. Mahkemelere başvurular yapıyoruz. İnsan hakları derneklerine başvurular yapıyoruz. Devletlerin e, bu konuyla alakalı birimlerine başvurular yapıyoruz. Ama emin olun hepsi sonuçsuz kalıyor. Yani henüz daha sonuç alınabilmiş bir şey yok. Gündeme getirmek için ben T G R T'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun. Bu, bu acı günümüzde e, şu anda sesimizi sizinle e, insanlarımıza ulaştırabiliyoruz. Bütün hem Avrupa'daki hem dünyadaki medya e, e, kurumlarına konuşmalar yapıyoruz. Yazışmalar yapıyoruz. E, aynı zamanda evet.
Aslında e, çok teşekkür ederiz biz de. Biz çünkü T G R T Haber olarak e, başından beri Yani soydaşlarımızın yanındayız. Bu katliamları dile getirmek için son derece özen gösterdik. Çok fazla program da yaptık.
Çok sağ olun.
Bunu da söylemek isterim. Her zaman da tabii ki yanlarında olacağımızı bir kez daha dile getirelim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bizler orada şehit annelerimiz var biliyorsunuz. Şehit çocuklarımız var. Onlarla sürekli ilgileniyoruz. Devletimizle birlikte işbirliği içerisinde onların eğitimleri noktasında olsun, annelerimizin taleplerinin iletilmesi noktasında olsun. Ben müsaadenizle özellikle e, TİKA'mıza, Yurtdışı Türkler Başkanlığı'na çok çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bizim devletimiz bütün imkanlarıyla her zaman Bosna'nın yanında oldu. Şehit ailelerimizin yanında oldu. Allah bin kere razı olsun. Çok sağ olsunlar. Her zaman Türkiye'miz var olsun, güçlü olsun, ayakta olsun. Sizin, sizler gibi değerli medya kuruluşları her zaman ayakta olsun, güçlü olsun inşallah. Sesiniz bütün dünyada duyulsun. Ben özellikle buradan hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem devletimizin bütün birimlerine sizin vasıtanızla teşekkür etmek istiyorum. Bosna'ya da herkesi davet ediyorum. Bu yaşanan acıları orada bizzat görsünler, yaşasınlar ve bütün insanlığa anlatsınlar. Bakın daha hala şu anda adalet yerini bulmuş durumda değil. Bugün bir tane Avrupa'da bir basın kuruluşuna yahut bir yere bir saldırı oluyor. Bütün terör eylemlerine karşıyız. Hepsine, ama bütün dünya ayağa kalkıyor. Dünyanın gözü önünde üç yüz bin insan. Bakın üç yüz bin insan şehit edilmiş. iki milyondan fazla insan ülkesini terk etmek zorunda kalmış. Bugün malumunuz Avrupa'da iki milyondan fazla Boşnak yaşıyor. Türkiye'de dört milyondan fazla Boşnak var. Yine Amerika'da yedi yüz elli bin. Bu insanların çoğu savaştan ve baskılardan dolayı kaçmak, ülkelerini terk etmek zorunda kalmışlar. Çünkü bunların vicdanı yok. Kadın çocuk ayrımı yapmadan çok büyük katliamlar yapmışlar. Dolayısıyla bu adaletin yerini bulması lazım. Bugün bize insanlık dersi vermeye çalışanların gerçekten gerekeni yapması gerekiyor. Bizler Srebrenitsa'yı ve bütün katliamları sürekli gündemde tutmamız lazım. Hak yerini bulması lazım.
E, Sayın Çakmak, siz dediniz ki hem ruhen hem bedenen e, tabii acıyı tarif etmek mümkün değil. Çok büyük hasar da bıraktı kayıplarla birlikte.
Evet.
Şimdi bunun bir de e, rehabilite süreci olması gerek.
Evet.
Bununla ilgili e, sizin beklentileriniz nelerdir ya da hangi adımlar atıldı, atılması gerekiyor? E, bunu da konuşmak isteriz.
Yani biliyorsunuz ülkemiz her zaman e, mazlum coğrafyaların yanında olmuştur. Orada e, efendim gazi olan kardeşlerimiz Türkiye'de tedaviler gördüler. Ablalarımıza bazı çalışmalar yapıldı ama bugün Avrupa inanın zerre zerre bir fayda e, bu konuda sağlamadı, yapmadı. Yani şimdi bugün biz ablalarımızla, annelerimizle konuşuyoruz. Onlar sadece adaletin tesis edilmesini istiyorlar. Yani siz ne kadar onlara tıbbi anlamda ruhen destek verirseniz verin. Ee, yani biraz önce söyledim. Kusura bakmayın, açık konuşmak gerekiyor. Çünkü açık konuşursak ancak bunu anlatabiliriz. Yani tecavüzcüsüyle aynı mahallede yaşamak, yaşamak zorunda kalan annelerimiz var ya. Bundan daha büyük bir acı olabilir mi? Hani nerede adalet, nerede insan hakları? Hukuktan bahsediyoruz. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi savaşın da bir kuralı vardır değil mi? Savaşırsınız iki taraf efendim e, ama kadına, çocuğa, özellikle bizim kültürümüzde yedi yüz sene bizim atalarımız üç kıtada at sürmüşler. Bir tane kadına, bir tane çocuğa dokunmuşlar mı? Böyle bir şey olmuş mu? Yani dokuz yaşının üzerindeki kız çocuklarına tecavüz edilmiş ya. Bundan daha aşağılık, daha alçakça bir şey olabilir mi? Ve bunun karşılığında hiçbir ceza alınmamış. Şimdi bu insanların nasıl psikolojisi düzelebilir? Ben sormak istiyorum. Onun için adalet istiyoruz. Ee, bu annelerimizin, ablalarımızın, kardeşlerimizin yaşamış olduğu bu trajedinin tamir edilmesi ancak ve ancak o alçakça katliamları, tecavüzleri yapan insanların gerçekten yargılanıp cezasını bulmasıyla olur. Ve Avrupa'nın da bu katliamı kabul etmesi gerekiyor. Daha hala Srebrenitsa'ya katliam demeyen ülkeler var ya, böyle bir şey olabilir mi? Gözleri önünde üç yüz bin tane insanı katletmişler. Silahsız, masum insanlar. yüzde doksanı kadın ve çocuklar. Ve bunlar katlederek toplu mezarlara gömülmüş hanımefendi. Parçalanmışlar ya cesetleri bulunamasın diye. Daha hala bugün <clears throat> biliyorsunuz Srebrenitsa anma günü cenazeler gö- götürülüyor. Düşünebiliyor musunuz? Anneler çocuklarının kemiklerini ya kemiklerini. O tabutlarda cenazeler yok biliyorsunuz. Kemikler var. İnsanların kemikleri var. Onlardan D N A testinden tespit edilenleri tabutlara götürerek mezarlara gömüyorlar. Anneler çocuklarının kemiklerini bulmak için hala daha yirmi altı yirmi yedi sene olmuş. Bunun için mezar başlarında bekliyorlar. Yani bundan daha büyük bir acı yaşanabilir mi dünyada?
Evet.
Olabilir mi? Onun için biz adalet istiyoruz.
Çok teşekkür.
Teşekkür ediyorum size de. Çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz Sayın Çakmak. Gerçekten büyük bir acı. Aslında dünya tarihinde de dünyanın alnına sürülmüş çok büyük bir kara leke olarak tarihe de geçti. Maalesef biz katliam diyoruz. Bunu da dünyanın da bu şekilde kabul etmesi gerek diyoruz. Ee, sevgili izleyiciler, Bosna Türkiye Kardeşlik Platformu Başkanı Orhan Çakmak'la konuştuk Srebrenitsa katliamını ve devam edeceğiz.